Sen benim yarım asırdır beklediğim aşkımsın. Sen benim sabahlarımın umutla beklediği günaydınlığı, gecelerimin bitip tükenmeyen düşüsün. Sen benim gizemli hazinem, yaratıcının ruhuma dokuduğu mucizemsin. Sen benim sineme dokunan gamzelerinde biriken şiirim, bir saniyelik gülüşün için ömrümü feda edebileceğim meleğimsin. Sen benim yakamoz ışıltılı deniz kızı, rüzgarla bir olup kıyılarına sevdamın mektubunu yazıp bıraktığım denizimsin. Sen benim gölgesinde dinlendiğim ve üzerine Rayhiha aşktan yayılan ıhlamur ağacımsın. Sen benim gurbet iklimimin, sevda mevsiminin, kor ateşinde yalın ayak gezdiğim, semalarında kanatsız uçtuğum, ıslık çığlığıyla sağanak yağmurlar altında sırıl sıklam olduğum dünyamsın. Sen benim telvesini parmak ucumla alıp yiyeceğim, ve yudumlamayı beklediğim tutku dolu sade suvari bir kahvemsin. Sen benim geri kalan ömrümsün. Sen benim geri kalan ömrümsün.